Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizden gelen itiraflara ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bu videoda İstanbul'dan Ali Bey'in itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Selamlar, size altı aydır yaşadığım ve kimseyle paylaşamadığım bir sırrımı vereceğim. Bu sırrımı kimseyle paylaşamıyorum ve bu beni yiyip bitiriyor. Sizinle paylaşıp biraz olsun rahatlamak istiyorum. Benim adım Ali, bir kamu kuruluşunda memurum. elli yaşındayım, evliyim ve iki tane erkek çocuğum var. Karımla mutlu bir evliliğim vardı, yuvarlanıp gidiyorduk ama oturduğum apartmana bir kız taşınınca bu durum değişti. yirmili yaşlarının başında Almanya'dan gelmiş bir kız. Almanya'da doğmuş büyümüş, bir Almanla evlenmiş ve Almanya'nın soğuğundan kaçıp Türkiye'nin sıcak iklimine göç etmiş bir kız. Kocası Almanya'da büyük bir holdingin patronu. Güzelliğiyle zengin bir Alman kafalamış ve evlenmiş anlayacağınız. Neyse, bir akşam ayaklarımı uzatmış film izlerken kapı çaldı. Açtım, karşımda çok güzel bir kız duruyordu. Bu ilk karşılaşmamızdı. Apartmana yeni taşındığını ve ödemesi gereken aidat olup olmadığını sordu. Bu arada ben apartmanın yöneticisiyim. Türkçesi çok kötüydü. Ne sorduğunu anlamam biraz zaman aldı. İnanılmaz güzellikte bir kızdı. Türk kızlarına hiç benzemiyordu. Ayrı bir havası vardı. Neyse, o günden sonra asansörde, bahçede, apartmanın girişinde, markette karşılaşıp selamlaşmaya başladık. Bakışları o kadar etkiliydi ki ona karşı koymak gerçekten çok zordu. Kocası ise yaşlı, kilolu ve bakımsız bir adamdı. Demek ki parayı sadece karısının bakımına ve giyimine harcıyordu. Ya da adam çok vizyonsuz biriydi. Bir gün yine kızla karşılaştık. Balkondaki su giderinin tıkandığını söyledi ve müsait olduğunuz bir zamanda gelip bakar mısınız dedi. Apartmanın yöneticisiyim, bu benim görevim. Merak etmeyin, en kısa zamanda ilgileneceğim dedim. Teşekkür etti ve gitti. Tüm gün onu düşündüm. Bana ne oluyordu anlamıyordum. Akşam olur olmaz kapısını çaldım ve balkona bakmak istediğimi söyledim. Buyurun dedi, eve girdim, kocası yoktu. Balkona çıkıp su gider borusunu kontrol ettim. Herhangi bir sorun göremedim. Bu arada sürekli göz göze geliyorduk. Gözümün içine öyle derin ve öyle etkili bakıyordu ki insanın takılı kalmaması imkansızdı. Tamamdır, bundan sonra herhangi bir sorun yaşamazsınız dedim. Yavaş adımlarla kapıya yönelmişken bir dakika salona geçip bekler misiniz dedi. Peki dedim, mutfağa gitti. Salona geçip onu beklemeye başladım. on dakika sonra gelip yanıma oturdu. Elindeki şarap kadehini bana uzattı. O kadar uğraştınız, size bir şarap ikram etmesem ayıp olur dedi. Centilmen bir erkek olarak bu teklifi geri çeviremezdim. Ama baktım ki olay başka yerlere gidecek, ben evli bir adamım deyip kalkıp evime gittim. Karıma hiçbir şey belli etmedim ama şoktaydım. Çünkü ilk kez böyle bir şey yaşıyordum.
Kendime kızmaya başladım. Birkaç gün kızı görmedim. Bir gün marketten eve dönerken asansöre bindim. Evimin olduğu kata gelince asansörün kapısı açıldı. Karşımdaydı. Yüzünde değişik ama güzel bir gülümseme vardı. Asansöre bindi, kapı kapandı. Bir süre sessizlik oldu. Sonra nasıl olduğunu anlamadan yakınlaştık. Asansörün kapısı açıldı, hiç konuşmadan evine gitti. Altı aydır bu ilişki devam ediyor. Nasıl bir suç işlediğimin farkındayım ama ondan vazgeçemiyorum. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Normalde böyle bir adam değilim. Lütfen bana bir akıl verin. Bu durumdan nasıl kurtulabilirim? İtirafımı paylaştığınız için minnettarım. Saygılarımla Ahmet. Evet arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.